Ne yapıyorsunuz?
Dans ediyorum.
<laughs> Dans ediyoruz. Arkadaşlar Rüya bu aralar dans ediyor. Böyle bir dans bir de böyle. <laughs> Müziksiz dans.
Ama Efe'yi özledim. Bu yüzden böyle dans ediyorum.
O Efe'nin yüzüşü değil miydi? <laughs> Bir şey diyeceğim. Sana bir sürprizim var. Ve de Rüzgar'a. Kardeşin çağır gel hemen söyleyeyim.
Rüzgar!
Aa, daha çağırmadan geldi. Rüzgar, hazır mısınız? Şimdi bana bakın, bende kalın. Söylüyorum sürprizim ne? Size dondurma aldım. Beşli Magnum.
Ne işin var? Ne
<laughs> Arkadaşlar Rüya'nın en, Rüya'nın en sevdiği, en ama en ama en sevdiğim dondurma Magnum.
Şu anda yaşıyorsun.
Ee,
Hayır o değil. En sevdiğim çilekli şey.
Anne anne.
açık dondurma mı? Tamam gideceğiz, bekle. Açık dondurma mı?
Hı hı.
Haydi bakalım o zaman mutfağa gidelim, dondurmaları seçelim.
Arkadaşlar.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Rüya. Klasik beşli yoktu. Ben de çeşitli beşli aldım.
Çe çeşitleri nasıl veriyor?
Bakalım bakalım neler var içinde. Herkese birer tane vereceğiz, tamam mı? Rüzgar, Magnumları görünce sevindin değil mi? Şimdi tamam tamam veriyorum. Önce açalım.
Ben, ben kendimkini seçebilir miyim?
Bir saniye. Herkes zaten seçecek. Bekleyin bir dakika. Şimdi bir dakika. Bu badem. Bu beyaz.
Beyaz.
Bu klasik. Bu klasik. Bu da beyaz. Şimdi Rüzgar badem aldı.
Ben beyazı seçtim.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Bence sen bunu değil bunu al anneciğim. Bu sanki sana daha uygun gibi. Badem parçalarını sevmeyebilirsin. Rüya beyaz aldı. Peki bir şey söyleyeceğim. Dayına, dedene, anneannene hangilerini götüreceksin? Ay, bizden başka yaşayanlar da var. Onlara da ikram edelim. Evet. Hangisi dayına gidecek bundan? Aa, kendi alınca başkalarını unuttu. Getir bakalım.
Cevap.
Rüzgar gerçekten heyecanlı görünüyor. Aa, Rüzgar'ınki kırılmış. Dondurmasının kenarı kırılmış. Üzüldün mü anneciğim?
Mama.
Bir şey olmaz. Üstünden ısır. Aa, Rüya'nınki büsbütün çıktı vallahi. Isır bakalım.
Çok güzel.
Beyaz çikolata sever misin Rüya sen?
Hiç yemedim.
Beyaz çikolata nasıl yemedin? Yedik daha önce. Biraz şekerli demiştin ama dondurma için değil, sadece beyaz çikolata için dedin. <gasps> Rüzgar sen çok büyük ısırdın. Ve muhtemelen onu çıkaracaksın. Dur, dur ben. Dur, dur, dur. Sen sadece çikolatasını yesen olmaz mı? Hii, çok büyük ısırmadı mı sizce de? Hii, aa, üstüne düşürdün.
Bir şey olmaz ona.
Nasıl bir şey olmaz anneciğim? Boğazı acıyabilir, o küçük daha. Çiğnemeden yutar falan çiğniyor. Hii, bir şey diyeyim mi? Ben şu an onun gibi çiğniyorsam dişlerim üşümekten of yani böyle ağlardım herhalde.
Ben ben bunu çiğneyebilirim.
Hani bakayım nasıl çiğniyorsun?
Hatta biliyor musun? Hepsini böyle hep
Isırabiliyor musun dondurmayı? Hii, ben ısıramam. Arkadaşlar siz ısırabiliyor musunuz? Ben çok ciddi bir şekilde söylüyorum.
ısıram.
Ben ısıramam dondurmayı.
Hem de kocaman ısırabilirim.
Yok, kocamanı falan önemli değil. Benim dişlerim üşüyor. Sizin üşümüyor mu ya? Bir tek benim mi hassas dişlerim?
Şöyle batıramıyor musun bile?
Hayır, şu an görünce bile böyle dişlerim sızlıyor. Arkadaşlar sizler ısırabiliyor musunuz dondurmalarınızı? Bize yazın, bu gerçekten merak ettiğim bir konu. Çünkü ben yapamıyorum, ısıramıyorum.